Yeniden merhaba sevgili dostlar. Yeni bir programda CKare'de karşınızdayız. Türkiye'nin hikayesine biraz ara verdik. Onun yerine Bir Başkadır dizisini ele alıyoruz. O dizi üzerine konuşuyoruz. İlk bölümde dizi hakkında birazcık fikir teatisinde bulunmuş idik. Cemalettin daha çok dizinin bu kadar ilgi görmesine, herkesin bu kadar izlemesine ve bundan memnun olmasına birazcık vurgu yapmış idi. Ve dizinin daha çok bir tiyatro havasında geçtiğini, temponun biraz düşük olduğunu ama eğlencenin, müziğin olmadığını ifade etmişti. Şimdi daha oyunculara, karakterlere geçebileceğimiz bir bölüme geldik diye düşünüyorum. Evet.
Evet, ben şimdi sana sorayım. Sen şimdi mesela Sinan'a benzer kimseyi birinci elden tanıyor musun?
Tanıyorum, evet.
Peki şeye benzer, <laughs> hocaya benzer birini birinci elden tanıyor musun? Ya da yani bu karakterlere benzer insanları
Genel, evet. Büyük oranda tanıyorum. Sadece Peri hariç mesela. Peri ve ailesinin dışında büyük oranda bir temasım var diğerleriyle.
ben aslında kendi hesabıma yani en çok diziyi izlerken en çok orada çarpıldım yani. Bu karakterlerin hiçbirisi bana yabancı değil ama bir tanesi hariç, yani neydi o başrolde kızın abisinin adı?
Yasin.
Yasin hariç böyle birinci elden ha ben buna çok benzer birisini tanıyorum diyebileceğim hiç kimse yok. <laughs> Benim çevremin çok homojen ve şey olmasından da kaynaklanıyor olabilir ama yani bu insanları
O benim biraz da gazetecilik hayatımdan kaynaklanıyor. İşte her çevreye girip çıkmış olmamdan ve onlarla temas kurmuş, görüşmüş olmamdan kaynaklanıyor. Bir kısmıyla da dostluğu sürdürdüğüm için.
evet olabilir. Yani sonuçta benim çevremin standartlığından kaynaklanıyor olabilir ama yani bu tür tam daha işte bunu bak şu tanıdığımı çok andırıyor bu diyebileceğim, dediğim gibi o Yasin hariç hiç kimse yok yani. Ama hiçbir şekilde ya böyle de birisi olur mu diyebileceğim kimse de yok.
Yadırgatmadı yani hiçbirisi.
Hiçbirisi yadırgar.
Hiçbirisi yadırgatmadı seni, evet.
Asıl mesele şu yani beni asıl etkiliyor olan şey, sonuçta hiçbirisini birebir tanımadığım türden bu insanların bir araya getirdiği o kompozisyon benim tanıdığım Türkiye. Yani ben Türkiye'yi böyle biliyorum yani.
Evet.
Dolayısıyla şimdi bu insanların teker teker herhangi birisinin benim tanıdıklarımı temsil etmemesinin hiçbir manası kalmıyor. Yani asıl zaten sinema başarısı olarak bir şeyden söz edeceksek, yani evet onlardan o benim tanıdığım kompozisyonu üretebilmiş olması gibi sinema başarısı yani. Ve Türkiye böyle bir Türkiye. Evet yani işte net toplamda Türkiye böyle bir Türkiye. Ben bir de senin aksine o peri tipine yakın insanları tanıyorum. Yani
<laughs>
Tam da öyle tanıdıklarım var. Tam öyle diyemiyorum işte de. Bu dizi hakkında kendi aramızda sohbet ederken birisi yazmış, kız kardeşim söyledi. Yani yönetmene hitaben esprili bir dille, o senin anlattığın Peri gibi tipler hiç kalmadı. Onların hepsi Türkiye'den göçtü. Yurt dışına gittiler yani. Orada yaşıyorlar demiş. Öyle değil. Yani şimdi dediğim gibi tam da böyle çok yani yalılarda büyümüş vesaire filan falan olmayabilir vesaire ama Peri'yi andırıyor olan çok arkadaşım var. Özellikle hekim arkadaşlarım var.
Peri zaten biraz birkaç karakterin birleştirilmesinden biraz kurgu olarak olmuş olabilir. Tek bir şey değil ama birisini toparlamış gibi. Ona benzer insanlar var Türkiye'de var. Evet, ben çok fazla tanımıyorum birebir ama hepsi de bırakıp gitmiş değil Türkiye'yi.
Gidemez zaten hepsi yani o <laughs> dünyada, yurt dışında o kadar çok yer yok.
Gidemezler.
<laughs> Birincisi evet yani bunların çocukları falan veya işte kendileri yurt dışına gitti birçoğu. Gidiyor geliyor ama benim tanıdığım yurt dışına çocukları gitmiş, başarılı olmuş yurt dışında, başarılı da olmuş yani. Peri yaşındaki çocukları Türkiye'ye dönmüş çok tanıdığım var yani.
Var.
Yani o kadar böyle şey de değil Türkiye yani. Tamam, daha önce başka programlarda söyledim hani benim elimde fırsat olsa giderim Türkiye'den şimdi. <laughs> Bu yaşımda bile giderim gibi geliyor bana ama yani insanlar önemli bir bölümde yani kalmak, burada Türkiye'yi kendi bildikleri hale, kendi istedikleri hale getirmek için filan da bunu da ciddiye alan çok sayıda insan var Türkiye'de. Türkiye'de bir mücadele var yani şimdi kimse böyle üzerine ölü toprağa serpilmiş bir ülkeymişiz filan gibi bakmasın ya, manasına söylüyorum.
Değil.
Yani
Aslında gidenler bile oradan Türkiye'ye daha çok ilgi gösteriyorlar ve takip ediyorlar, bakıyorlar. İlk fırsatta da dönmeyi herhalde istiyorlardır büyük çoğunluğu ki gidip o şekilde dönenler de var bizim çevremizde tanıdıklarımızdan da.
evet. Şimdi ben fi tarihinde bu Ankara Fen Liselilerin internet sitesinde yazışırken dünyanın hali hakkında, dünyanın bir eşik atlamaya çalışıyor olduğu iddiasına daha o zamandan sahip idim. İlginç zamanlarda yaşadığımız iddiasına sahip idim ta o zamanlar ve burada en çok hekimlere güvendiğimi söylemiştim. Bunun iki tane sebebi vardı. Bir tanesi hekimler organik bir bütünlüğün nasıl bir şey olduğunu biliyorlar. Yani mühendislerden farklı olarak bir tasarım ürünü üzerinde değil, kendiliğinden oluşmuş bir organizma üzerinde çalışıyor oldukları için bu kendiliğinden düzen, kendiliğinden oluşum vesaire hakkında daha içsel bir bilgiye sahipler. Dolayısıyla onlar dünyanın bu mevcut haline, bu sıkıntılara çare olabilecek şeyleri daha önce bulabilirler diye ümit ettiğimi söylemiştim. İkincisi de hekimlerin toplumun bütün kesimleriyle kaçınılmaz olarak temasları olmasının da yani hani onları daha birçok şeye hazırlıklı kıldığını düşündüğümü söylemiştim. Bunları 90'larda söylemiştim yani.
<laughs>
Şimdi <laughs> hekimler beni yanılttılar yani. Önce onu söyleyeyim. Yani şu pandemi sürecinde de sonuçta çok cansiperhane mücadeleler veriyor olduklarını, kendilerini riske atıyor olduklarını vesaire falan kabul etmekle birlikte entelektüel anlamda dünyanın ve Türkiye'nin önünü açmakta ufuk açıcı bir takım şeyleri söyleyemediler.
Evet.
Bu pandemiye gösterilecek reaksiyonlar konusunda aldıkları pozisyonları da çok yetersiz ve yersiz buluyorum ayrıca yani. Beni hayal kırıklığına uğrattılar hekimler. Şimdi burada Peri özelinde bakacak olursak yani evet işte orada halkın her kesimiyle temas halinde olan, olması gereken birisi bu kadar kendi yetişme tarzından kaynaklanan farklılıklarının törpülenmeden buraya kadar gelmiş olması zor yani.
Tabii.
Bir biçimde törpüleniyorlar. O yüzden ben mesela Peri hiçbir karakter benim tanıdıklarıma benzemiyor derken kastettiğim o. Şimdi benim arkadaşlarım var, hekimler ve işte evet Peri'nin sosyal statüsüne sahipler. Toplum hakkında da Peri'nin düşündüğü gibi düşünüyorlar ama o kadar cahil, o kadar bilgisiz değiller. Yani orada aksıyor benim açımdan problemler.
Var.
Ama burada yani tabii dizinin teknolojisi içinde yani bu çok anlaşılır. Yani itiraz edilmesi falan falan anlamsız bir teferruat olarak kalıyor. Ana hatları itibariyle şimdi o zaman şeye dönecek olursak buradaki bütün karakterler birbirlerini tamamlıyorlar.
Evet, ben zaten en çok Peri'de o dönüşümü görmüş oldum. Yüzleşince, öbürüyle karşılaşınca kendisini değiştirme, dönüştürme ve kendisiyle hesaplaşma konusunda diğer karakterlerden daha önde aslında Peri. Durumu çok daha hızla kavrayıp ve yüzleşebilen birisi.
O ayrı bir şey. Yani benim orada zaten kimseden bir şüphem yok. Ben akran, ulusalcılar hariç, benim en yakın çevremdeki arkadaşlarım hariç kimseden ümidimi kesmiş durumda değilim yani. Onlardan ümidimi kestim. Çünkü onlar artık uzatmaları oynuyor oldukları hükmündeler. Kendilerini güncellemek vesaire falan falan gibi hiçbir dertleri yok yani. Onlar rakı masasında oturup ne olacak memleketin hali demeye tiryaki olmuş durumdalar. Ve öyle gidecekler yani. Zaten öyle ölmek istiyorlar. Tercihleri böyle. Ama onun dışında Türkiye'de herkesin en başta geçen bölümün başında söylediğim şeyin manası asıl burada zaten. Aslında Türkiye'de herkes ya bir dakika yani bak şimdi ben kendimle hesaplaşayım ama benim kendimle hesaplaşabilmem için doğru dürüst bir harita çıkarın. Yani bir manası olan bir harita çıkarın. Artık bu sizin benim bana sunduğunuz harita yani bir yanında Türk Kürt, ona diagonal bir dindar laik, dindar modern her neyse yani. Gerilimi olan harita da benim yerim yok yani.
Evet.
Bana şimdi manalı bir harita çıkarın, ben de orada kendi koordinatlarımı belirleyeyim. Talebi içinde toplumun bütün kesimleri böyle, bunu iddia ediyorum zaten çok uzun süredir. Bu harita bizim hiçbirimizin üzerine koordinatlarımızı belirleyebileceğimiz bir harita değil.
Evet.
O yüzden entelijansiyayı suçluyorum. Yoksa yani toplum bunun açlığını hissediyor ve bu açlığını hissettiğinde bu dizinin böyle şehvetle tüketilmesi gösteriyor diyorum bence yani. Ya bu harita yanlış.
Evet, yani doğru, doğru.
Yani hepimizin iyi kötü pusulaları var. Bu pusulalarla bu haritada yolumuzu bulamıyoruz.
Bize şimdi yani bizim pusulamızın yanlış olduğu söylenip duruyor. Yani aslında hepimizin iyi kötü bir pusulası var yani. Hepimiz insanız, hepimiz başka insanlar hakkında kaygı duyuyoruz, hepimiz kendi geleceğimiz hakkında kaygı duyuyoruz, hepimiz insan gibi yaşamak istiyoruz ve hepimiz herkes insan gibi yaşasın istiyoruz yani. Ya bu
Bizim pusulamız doğru da geldiğimiz yol kavşağındaki tabela yanlış. O tabelaya yanlış şey yazmışlar. Bizi yanlış yola yönlendirmeye çalışıyorlar. Ona rağmen çoğumuz gene doğru yolu buluyor.
harita yanlış. Yani şimdi bu haritada gidilecek yer yok.
Evet.
Her yer gidilmiş zaten yani. Dolayısıyla şimdi başka bir dünyada yaşıyoruz. Bu dünyanın haritasının çıkarılması gerekiyor ve bunu çıkarması gerekenler kaytarıyorlar. Benim sıkıntım burada. Benim şikayetim burada. Yoksa yani evet perilerin de ya bir dakika bu iş böyle olmuyor. Ya bu da insan benim gibi vesaire diye düşündüğünü. Aha orada benim akranım dediğim tipler tam işte o perinin annesi babası. Yani işte öyle oturup aslında kendileri tabletten bir şeyler okuyup sonra ama yeni nesli işte tabletlerine, telefonlarına gömülmüş olarak eleştirip sonra işte yalılarda oturup işte bilmem neleri tüketip ama sonra çok aşırı tüketim yapılıyor diye şikayet edip üretim gerekiyor deyip ama aslında kendileri üretim yapmayıp vesaire. Her şeyin iyisini kendilerine ama sadece lisanen devşirip yani hem en milliyetçi onlar hem en küreselci onlar, yani insanlıkçı onlar, evrenselci onlar, hem en demokrat onlar hem en işte düzeni sağlamak onlara sorulması gerekiyor vesaire, böyle absürt bir kendilerine temize çekecek tuhaf hikayeleri var. Yani oradaki o tabletten okuduğu metinde, Peri'nin babasının tabletten <laughs> okuduğu metinde çok ibretlik bir metindi. Yani işte kendisini, kendi neslini temize çekecek, işte bilmem kaç yaş arası işte yok efendim aslında tutumluluk, lan neyin tutumluluğu, nerede tutumluluk, hangi şeyi tutumluluk kullanıyorsunuz?
Evet.
Yani her şeyin en cafcaflısını almışsınız vesaire görünüyor yani. Ama yani tutumluluk da onlarda, cömertlik de onlarda, yani her şey onlarda olan, benim akranım olan böyle hayattan elini eteğini çekmiş, kendi tabletlerine gömülmüş, kendi bilgisayarlarına gömülmüş bir grup var Türkiye'de. Az bir nüfus değil yani, ciddi bir nüfus. <laughs> Ama yani kayda değer değil. Yani bundan sonra artık bu oyunda oyuncu olma ihtimalleri yok. Zaten böyle bir talepleri yok, niyetleri yok.
Yok.
Yani onları zorla sahaya sürsen ondan şikayet edecekler yani. Şimdi hayatları
Onların bir tek derdi mevcudu sürdürebilmek, koruyabilmek, aynen hayatlarına devam etmek yani.
yani böyle şey, bu şekilde gidip ölmek yani. Bu şekilde ölmekten başka bir beklentileri kalmadı artık yani onlar.
Dolayısıyla onlar bizim bahsimizin mevzu unsuru değiller. Ama onun dışındaki bütün unsurlar ve özellikle gençler, Gezi'de de benim gördüğüm şey buydu yani zaten. Ya bir dakika kardeşim, yeni bir lisana ihtiyacımız var. Hani bu eski lisan, eski kavramlar bizim birbirimizle iletişim kurmamıza yetmiyor yani. Şimdi yeni bir lisana ihtiyacımız var ve bu yeni lisanı inşa edelim yani. Çabası herkeste var. Bu herkeste olana öncülük etmesi gereken oyuncular var yani. Oyun böyledir zaten yani. Biz burada bu kavramları yani Ruhiye'nin bulmasını, işte efendime söyleyeyim Sinan'ın bulmasını hatta bekleyemeyiz.
Böyle, evet. O açıdan dizinin en başarılı yeri Peri buluyor zaten ilk. O sancısını çekiyor ve o değişimi, dönüşümü, düşünmeyi, öbürünü düşünmeyi önceler hale geliyor. Bu açıdan da dizi daha doğru bir karaktere yoğunlaşmış gibi geldi bana.
Evet. Ama benim şimdi asıl işaret etmeye çalıştığım husus şu. Şimdi o kızcağız gidiyor Sinan'ın evini temizliyor. Sinan'ın bir ihtiyacını karşılıyor. Sinan işte o Kürt psikiyatrın cinsel ihtiyaçlarını karşılıyor. O Kürt psikiyatr Peri'nin danışmanlık ihtiyacını karşılıyor.
Hocam.
Peri de o başroldeki kızcağızın ihtiyaçlarını karşılıyor. Şimdi bakınca herkes birbirini tamamlıyor. Şimdi toplum böyle bir şeydir. Ve toplum dediğin şeyde eşitsizlikler vardır. Yani sonuçta bizim bir tane Robert Kolej'imiz var. Bütün okullarımızı Robert Kolej yapamayız. Bir tane Robert Kolej'imiz var ve o Robert Kolej'de okuyanlar olacak. O Robert Kolej'de okuyanların üstüne düşen başka vazifeler var. Şehire yeni gelmiş olanların, şehre daha önce gelmiş olanlarla eşit şartlarda aynı oyunda aynı performansı göstermesini bekleyemeyiz. Onlar işte böyle bu yollardan geçecekler ve işte borçlarını ödemek için arsalarını satacaklar vesaire. Hayatta kalmak için mücadele ederken kendilerine yol açacaklar. Birilerinin ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Şimdi eşitsizlikler vesaireler falan falandan konuşuyorken bunu şunun için söylüyorum. Şimdi bu diziyi seyredip yine böyle eski kavram haritasıyla hani okuduğum tahlillerin arasında. Vay Türkiye'nin olmamışlığını gösteriyormuş da bu dizi. Yani neyin olmamışlığı? Yani olmuşluk ne demek yani?
Evet.
Yani ama işte evet kafalar böyle çalışıyor. Yani bir şeyler yapılacaktı, yapılmadı veya şimdi yapılacak, Türkiye olacak. Yani biz yoldayız. Her birimiz insan olarak yoldayız şimdi. Dizide bunu görüyoruz. Herkes yol alıyor yani. Kapasitesi oranında, imkanları oranında yani işte orada o başrol oyuncusuna aşık olan bir delikanlı var. İşte belediye kütüphanelerinde vesaire filan falan yanga okuyarak kendisini yetiştirmeye çalışıyor. Şimdi abuk sabuk işler, laflar ediyordur vesaire filan falan. Ama yani sonuçta bak herkes kendi kabiliğince uğraşıyor. Şimdi bunların hangisinin sonuç doğuracağını, hangisinin doğru olduğunu dışarıdan belirleyemeyiz. Bunlar içeriden tırnak içinde benim üzerine vurup durduğum piyasa tarafından belirlenir. Peri neden o kadar sancı çekiyor? Çünkü işte evet yani bu dünyada Peri'nin o eski Peri olarak yeri yok. O yüzden canı yanıyor, acıyor yani. Şimdi onun kendisini güncellemesi gerekiyor ve onun neye göre güncellemesi gerektiğini dışarıdan bakıp da bu olmuş, bu olmamış deyip tarif edemezsin. Peri bir yol bulacak yani.
O yolu kendisi bulmadığı zaman, birisi ona o yolu verdiği zaman o yolun kıymeti yok. O perinin de kıymeti yok yani.
Evet.
Ama böyle
Aslında Peri kendi yolunu bulmaya çalışıyor ve buluyor. Diğerlerinin desteğini çekmesine rağmen. Diğerleri de buluyor. O açıdan başarılı zaten karakter.
herkes arıyor yani. Şimdi dizinin bende bıraktığı şey, benim yıllardır söyleye geldiğim şey.
Tabii.
Kardeşim bu insanları böyle dışarıdan bakıp yargılayamazsınız. Herkes bir yol arıyor. Kimse memnun değil yani. Yani var olan durumdan böyle birileri göbeğini kaşıyan adamlar, bidon kafalılar, hayatlarından memnunlar da böyle değil yani. Kimse memnun değil. Herkes yolunu arıyor. Herkes yolunu ararken yapıyor bunları. Herkes bir yol arıyor. Şimdi ama işte entelijansiya buraya baktığı zaman bile bir olmamış Türkiye, işte olacaktı olan bir Türkiye, bir sınıf bilmem nesi vesaireler falan falan. Şimdi asıl canımızı yakıyor olan haritayı yeniden bizim önümüze koyuyor. Şimdi Türkiye'nin entelijansiyası bu yani. Kapasitesi bu. Çabası bu. Şimdi orada bir genç çocuk yani <laughs> benimle kıyaslandığında işte bu diziyi çekiyor. Güya bu diziyi övecek. Oturuyor ve yani yine kendi bildiği ezberleri sınıftıca, yani neyin sınıfı kardeşim? Burada şimdi işçi mi var yani? Şu hikayenin içinde olmayan şey işçi. İşçi yok.
Ki
Neyin sınıfı?
sanayici de yok, doğru. Patron da yok, işçi de yok.
<laughs> Yani, hadi patronlar zaten çok seyrek de. Demek ki işçiler de seyrek yani.
İşte
Neyin sınıfı yani? Sınıf dediğiniz kavramın bir şerefi var ya, böyle ulu orta kullanamazsınız yani. Her şeye sınıf diyemezsiniz. Bir haysiyeti var ya, adam o sınıf kavramını ortaya koyabilmek için bilmem kaç yıl dirsek çürütmüş kardeşim ya. Kafanızda gördüğünüz her eşitsizliği, her bilmem neyi, sınıfsallık vesaire falan falan diye okuyamazsınız yani. Sınıf dediğin şeyin bir mahiyeti var. Ama şimdi bütün bunlardan böyle zerre kadar haberi olmadan, umurunda olmadan böyle ezbere konuşup duruyor olan bir entelijansiyamız var ya. Yani bizim sıkıntımız tekrar tekrar aynı noktaya basıp burada yani. Şimdi tam da bak bu sizin söylediğiniz şeyler bu Türkiye için geçerli değil, Türkiye başka bir yer diyen bir dizi var. Ve bu diziye bakıp kendi bildiğini
o dizi üzerinden gene eski anlam haritasını gündeme getiriyor ve bize dayatıyor diyorsun yani.
Evet.
<laughs> Entelijansiya değişmiyor, herkes değişiyor. Yol alıyor ama entelijansiya almıyor.
Yani <laughs> şimdi orada da işte benim kendi problematiğim başlıyor. Galiba entelijansiya değişmeyecek ve fakat işte herkes entelijansiya olacak bu sosyal medya sayesinde filan diye düşünüyorum bazen. Bazen bu iş böyle olur mu ondan da emin değilim. Yani birilerinin iyi kötü bir bu işe mesai harcaması gerekiyor gibi geliyor.
Çıkması gerekiyor.
Tam da bilemiyorum yani <laughs> ama yani dizi benim açımdan bu toplumun tamlığını, bütünlüğünü, kendi başına ayakta kalabilirliğini, yani kendi kendisini devam ettirebilirliğini, bütün unsurların birbirini tamamladığını da gösteriyor arkada. Yani bu böyle hani tabii dizinin kurgusu itibariyle öyle kotarılmıştır büyük ihtimalle ama yani sonuçta evet herkes birbirinin ihtiyacını karşılıyor. Birisini aradan çıkardığın zaman başka birinde yolunda giden işler yolunda gitmeyecek artık yani.
Evet.
Bu şu demek değil yani efendime söyleyeyim işte gencecik kızlar gidip de birilerinin ağzının kokusunu çeksin demek değil. Bunlar olacak yani. Birilerinin bakım ihtiyacı olacak.
Oluyor zaten. Hayatta var.
Birileri de o ihtiyacı karşılayacak.
Karşı.
Oraya kilitlenmek zorunda kalmadığı zaman o kızcağız, yani o işleri yaparak, yapa yapa, bilahare kendisine daha hayal ettiği türden bir hayat kurma ümidi taşıyor olduğu sürece toplum sağlıklıdır yani benim açımdan. Ve işte bunu şeyde görüyoruz, o kızın abisinde görüyoruz. Yani bak borçlarımı tam ödemiştim işte filan falan. Yani anlıyoruz ki işte o hala ümidini kaybetmemiş, hayallerini kaybetmemiş.
Evet.
Bir şeyler yani o sürgit o absürt işi yapmak zorunda kalmayacağı bir dünya tasavvur ediyor vesaire. Şimdi muhtemelen o kızcağız da sittin sene birilerinin evini temizleyeceğini filan düşünmüyor yani işte.
Evet, tabii.
<laughs> Böyle bakacak olursak o zaman asıl sıkıntı nerede çıkıyor? Evet yani Peri'de çıkıyor. Çünkü yani sittin sene aynı işi yapmak zorunda kalmak korkutucu <laughs> yani. Bir işi var ve sittin sene o işi yapmak zorunda. O işte içine sinmiyor diye bakabiliriz. Yani tam doğru bir benzetme de olmayabilir ama.
Ama bence bir oradaki değişimi, dönüşümü iyi vermiş yani o karakterin kendini sorgulayışını doğru yerden yakalamış. Bence en başarılı karakterlerden birisi de oydu. Sorgulama ve ötekiyle buluşma, yüzleşme ve yeni adım atma, yeniye adım atma.
Evet, sen şimdi bunu çok birkaç da vurguluyorsun. Benim açımdan da dizinin başarısı yani sorularını sordu Peri ama cevaplarını bulamadı yani.
Evet.
Şimdi o durum ya benim açımdan dizide bana geçen şey bu oldu ve bu durum çok kıymetli bir durum. Yani ille de cevapları bulmamız gerekmiyor ya.
Bu gerekmiyor.
Yani soruları sorabiliyor isek özgürüz.
Cevap yolda.
Yani buluruz, bulamayız. Hepimizin bir cevabı, sorusu var.
Bulacak. Evet.
Cevabını bilmiyoruz. Yani sonuçta bunları bulup bulmadığımıza göre bize karne verecek bir otorite yok. Bizden başka bir otorite yok yani. Ve bize güvenilmesi gerekiyor. Bizim kendimize ve başka insanlara güvenmemiz gerekiyor. Bu oyunun birinci şeyi bu. Burada şimdi dizide görüyoruz ki gündelik hayatta insanlar bu anlamda birbirlerine güveniyorlar. Kendilerine güveniyorlar.
Buyur.
Oynamaya çalışıyorlar. Beceriyorlar, beceremiyorlar. Kimisinin yeri dar, kimisinin yeni dar. Ama bizim üstümüzde bir siyasi otorite var. Öyle değil deyip duruyor.
Buyur.
Hep böyle oldu Türkiye'de. Dünyada da şimdi böyle siyaset üzerinden konuşuluyor olanlar bu çerçevede konuşuyor. Yani dünya orada dönmüyor yani.
Buyur.
Yani siyaset işte <laughs> dediğim gibi insanların çok büyük bir çoğunluğu için 4 yılda bir gidip oy verdiği bir faaliyet yani.
Evet, burada bitirelim mi istersen?
Sen bilirsin, senin de söyleyeceklerin varsa. <laughs>
Bitirelim. Evet, bir bölüm daha herhalde sürdürürüz bu konuyla ilgili. Ondan sonra da tamamlarız gibi geliyor.
Evet, bir bölümde de sevgili yönetmene teşekkür ederek tamamlarız bir bölüm daha.
Sevgili dostlar, evet. Peki sevgili dostlar, burada bitiriyoruz programı. Görüşmek üzere.